Bugün sizlerle birlikte BS kutular diye bir oyun indirmiştim. Onda kaç kupa yaptım size onu göstereceğim. Arkadaşlar kupam tam tamına 48.620. Ha, burada birikmiş kutularım var ve karakterlerimin arkadaşlar hepsi 37 karakterim var. Bir Gale yok. Gale çıkmadı. Hepsi ama hepsi 35 rütbe.
Fertilizing.
Evet arkadaşlar hepsi 35 rütbe. Ve dükkanda da kostüm de kalmadı. Bak buradan kostümlere gireyim arkadaşlar ben hatta. Kostümler 97 kostüm var ve Tüccar Gale yok çünkü Tüccar Gale çıkmadığı için Tüccar Gale'de anlamıyorum. Bütün kostümler tam. Ve 48 bin rütbede arkadaşlar. İzzet İzocan. Tabii ki de en üstte 40 kalp İzocan, 40 kalp 48 bin kupa ile dünya birincisi yani. Bunu size göstereyim dedim. Şimdi normal Brawl Stars'a geçelim. Bakın dünya rekoru kırmış olabilirim. 48.000 kupa yapıp dünya rekoru kırdım. Bu arada sesim biraz kalın geliyor. Neden ben de bilmiyorum. Bakalım. Aa, yeni görevler gelmiş. Tamam, görevleri yaparız. Oo. Bir dakika. 700 lira 2400 var. 400 taş fazla. Ama alamıyorum arkadaşlar. Ben bana para yatırmıyorum çünkü. Yatırabilirsem yani. İnşallah kanalımız büyüdüğünde yatırmaya başlayacağım. Neyse arkadaşlar, kimler oynuyor bakalım. Arkadaşlar bu arada Gale benim kuzenime Gale çıkmış. Şöyle göstereyim. Gale çıkmış ve yani bir çıkmış. Eymen savaşıyor. Ben kendimi rahatsız etmeye alayım. Tek başıma bir savaşa gireyim. Neyle gireyim? Gale'le gireceğim. Hemen Gale'le gireyim. Kısa bir dakika girip geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Eymen'i yanıma aldım. Hemen başlayalım hemen istiyorsan hadi.
Slow and steady wins the race.
<laughs> Evet arkadaşlar başlıyorum.
Niye sen güldün öyle?
Kasesini duymuyor aslında.
Slow and steady wins the race.
Komşum yüzünden çok duymuyor. Ama ben bunların şeyi yapamıyorum.
O arkadan da Crow sıkıştırdı onları. Hop.
Oh, that's smart.
Tam dağıldılar ya, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şu an güzel bir oyun sergilemeye çalışacağız. Ben bunu niye attım, benim de haberim yok şu an.
Never too old to be a bit bold.
Uuu. Şarkı söyleme kanka. Telif yersin. Kardeş edecekler sana değil mi?
I might be slow, but I can sure make it snow.
Bir var lan. Güzel. Ne oldu lan, yemedin mi?
Live to tell the tale.
Ah. Geldim oğlum. Hadi Eymen çok gitme, tek atar. Tek atar.
Ya vuramıyorsun.
Tek atar. Galiba gelecek. Eymen öldüm ben.
Ben kaçma değil.
Tamam öldün sen öldün. Sen niye adamların dibine giriyorsun? Neyse arkadaşlar çok güzeldi.
Kanki kaçış yeri kalmadı.
Bu arada Eymen'in sesi duyulmuyor. Ben videoyu izliyorum mu tekrar duyulmuyor. Evet arkadaşlar şöyle hemen çıktık. Çok iyi bir kupa aldık.
Kanki bir şey diyebilir miyim? Orada zıplayarak kaçsaydı kurtulma şansımız olabilirdi ama.
Aa evet, ben trambolinim vardı. Ben trambolini unuttum arkadaşlar. Sen üsttekine git.
Slow and steady wins the race.
Tamam gel. 15.000 canım oldu lan direkt mesela.
Benim 5600.
Allah Eymen öldü. Crow'da varmışmış. Yesinler Crow'u.
Şimdi ben bunu
Onu alma alma alma. Almaya geliyorlar.
aldım mı?
Deli manyak. Deli manyak. İşte bu deli biraz ya. Eymen biraz eşeğini seviyor, o yüzden adamlara bize Yeniçeri gibi dalıyor biraz, sıkıntı yap.
Evet. Abi gitti. Bok gibi oynuyor.
Oğlum 22 rütbede oynuyoruz şu an. Ne az rütbesi?
Hadi ya.
22 rütbede oynuyoruz. En fazla rütbe benim ya.
Tara var. Tara var. Tara var.
Evet. O şey görmesini açtı. Neyse. Ben yanlışlıkla şey aksesuarımı bastım ya. Hadi git, git, git. Özür dilerim arkadaşlar.
Yok.
Şöyle. 22 rütbede oynuyoruz oğlum, sen artistlik yapma.
I'm a-coming.
Pardon ben alt kupalarda
Get scrappy.
Sen az kupadasın ama ben 22 rütbede oynuyoruz.
oynuyorsun.
Çok kupada oynuyoruz.
Evet.
Bir senin yanında çok kupada gelirse o kupada oynuyoruz.
Rest for the wicked.
Şu diplere gidiyorum ben.
Ben de böyle.
Birileri varsa geri topu yaparım. Birileri bir tane var.
Mortis. Sonra burada Mortis var.
Oğlum geri. Abi 1000 vur, 1900 vuruyor hemen.
Ben yoktum. Ben yoktum abi.
He yoktun, adam sana vuruyor, yoktun diyor. Ben onu kalp atar. Tamam kalp atar.
Ben kızdım.
Vurma tamam. Ben sana bir kere vurabilir miyim? Sana bir tane vurabilir miyim? Vuruyorum ama. Kaç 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 kaç, topuk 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 topuk.
I'm just gonna.
Nasıl ya? Eksi kaç yedim bakın, eksi kaç yedim. Çok mutluyum, çok mutluyum. Çok mutluyum. Sinirden şarkı kırmızı oldum. Bir de hemen gelirsin sana.
No rest for the wicked.
Kızardım sinirden, dur.
Biliyorum ben seni.
Ha videodayız ya. Sıkıntı olmaz diye bir şey demiyorum.
Off I go.
Eksi 8 yedim. Çok mutluyum. Mutluyum. Adam 10 seviyeymiş be ya.
Ben Frank, ben de Frank.
Ben biraz ses olmuş. Güzel. Pusarak oynayacağım ama. Şu 8'de dalamıyorum da ya. İkinci canı var arkadaşlar. Mesela uzaktan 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 dalamıyorum ama. O vallahi dalamıyorum. Evet arkadaşlar dalamadığım için. Öfkemi aldım. Çalıda pusacağım ama yine de öfkeyi alsam da. Öfkeli olduğumu bilmiyor.
Never too old to be a bit bold.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gerçekten korktum. Arkadaşlar bir an geldi, korktum gerçekten. Geldiğini bile anlamadım yani.
I'm a coming.
O derece bayağı bir korktum. O yüzden arkadaşlar biraz korktum.
I'm a coming, I'm a coming. Oh, that's smart.
Allah. Vurdu da ben duvar arkasına geçtim ya, buradan çıkmam. Daha bir yoldan geri dönüşü yok. Alacağım. Şimdi birden de ben oldum lan. Ah. Bir tanesini aldırmayacaktım ama ikisini birden de aldırmadım.
Çok çok
Zümra. Videodayım. Tamam, bay bay.
Sen onu niye yırtık pırık?
Dım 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 dım. Arkadaşlar şimdi pusuyorum biraz. Çünkü pusmam gerekti. Çıkarsam baştan aşağı beni sayabilirler. Sıkıntı olur. 6 kez 5 kişi kalınca artı 1 alıyorum. Artı 1 o kadar güzel bir kupa değil. Özene bözene oynayacağım biraz daha. Şurada biri var mıdır? Yok anam, Crow var. Crow deneme yapıyor her yere. Biri var. Yapma. Gelme, yanarız. Aha, adam 400 vurdu ya. Neyse. Artı 4 aldım, saylanıyor. Tam saylanması gerekiyor zaten. Tamam arkadaşlar. Eksi 8'den sonra bu çok iyi olmadı ama neyse. Buna da şükretmemiz lazım. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar.
I'm a coming, I'm a coming.
Alkamın abakamın dedikten sonra devam gidiyoruz. Alkamın abakamın diyoruz, sonra devam gidiyoruz. Aa, bir kişi beni izliyor. Acaba kim izliyor? Aa, Leon geliyor, Leon geliyor, Leon geliyor. Leon geliyor. Çekilmiş.
Old Gale still got it. Oh, Gale, you silly sausage.
Abi neden ben bu adamı vurmuyorum? Hayır! Gerçekten hayır ya. Eksi 7, eksi 7 ne ya? Eksi 7 çok kolay kazanan bir video kapatacağım ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoya bir like, bir abonenizi atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Öptüm hepinizi.